Ve maç başladı. Bornova kaleci İlker dokundu topa. İlker havalandırdı topu. Ahmet'e doğru, Ahmet kazandı topu. Ahmet. Ahmet ceza sahası içerisinde Ahmet. Ahmet dışarı. Murat. Murat aldı topu. Murat. Ceza sahası içerisinde Murat. Murat bir çalım Efe. Murat. Murat. Gol. Bornova Spor bu golü buldu. Dakika 37'de Murat'ın golüyle Bornova Spor 1-0 öne geçti. Bornova Spor 1-0 öne geçti Murat'ın golüyle. Halil'e aktaramadı topu orada, Murat araya girdi. Murat sıyrıldı orada, karşı cezası içerisinde. Fatih çok iyi müdahale etti topa. Aldı. Daha bal baskısı sürdürmüştü ama topu alamadı orada. Murat'tan. Havalandırdı Mustafa'ya doğru. Mustafa aldı topu, İlker kalesinden çıktı Mustafa. İlker kalesinde değil, İlker. Evet, Yusuf ortaladı. Gol, gol, gol! Fatih attı. 1-1 oldu. Yusuf ortaladı. Yine top. Kaleci son anda çıkarttı topu. İşaret geldi. Metin ortaladı cezası içerisine. Kaleci kalesine çıktı. Efe havalandırdı topu. Efe Ahmet'e doğru. Ahmet vuramadı. Metin aldı topu öne. Metin! Metin son anda kaleci. Spor ve maç bitti.